Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft yüklüyoruz. Arkadaşlar, Nulls Brawl'dan sonra Minecraft yükletmeyi göstereceğim. Yüklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar, ilk olarak Google'a giriyoruz. Arkadaşlar, ben en çok kullandığım, yani en çok kullandığım değil, her zaman indirdiğim cepteden yüklüyorum arkadaşlar. Cepte Minecraft diyoruz. Da Minecraft Android için diyor. Ona basıyoruz. Arkadaşlar, evet, en yüksek sürümünü gösteriyor. Bende var şimdi ama en yüksek sürümü yok, bir deneyelim. Ben de bir yüklemeyi deneyeyim. En alta gidip hemen güvenle indirin. Hemen indir var. Oraya. Arkadaşlar, isterseniz buradan istediğiniz bir sürümü de seçebilirsiniz. Ben bir en yüksek sürümünü deneyeyim, nasıl bir şeymiş. Tamam diyoruz arkadaşlar. Yukarıda yükleniyor. O yüklenince Happy Mod'u yüklediğimiz gibi e, uygulama arama yerinden indirilenler yazıyoruz veya dosya yöneticisinden bakıyoruz. Şimdi ben de eskiden olduğu için Happy Mod'un yanında Minecraft hmm, P mi yazıyor, ne yazıyor? Ha, bu olmamış. Niye böyle ya? Evet arkadaşlar, bunları birine basıyoruz. Benim telefonumda bir sorun oluştu herhalde. Bunların birine basıyoruz. Orada yükle var. Yükleye basıyorsunuz ve nereden çıkılıyor? Ha. Ee, buradan giriyorsunuz. Yani sağ üstte var şu. Ay, sağ üstün bir altında var. Oynuyorsunuz arkadaşlar. İndirmesi çok kolay ama başka bir sitelerden yüklemeyi ben yani tavsiye etmiyorum. Ben cepteden yüklerim. Bana göre en güzeli cepte. Yani bugüne kadar elli tane Minecraft yüklemişimdir. Yalanı yok. Lafın gelişi de değil. Yükleyip silmişimdir. Hepsini de cepteden yükledim arkadaşlar. Yani ben cepte öneririm. Siz de istiyorsanız yüklemeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun. Çok sevdiğim bir oyun. Oynuyorum ve tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yüklemesini gö- gösterdim. Gelecek videoya hepinize bay bay.